Arkadaşlar merhaba. Yeni bir proje oluşturup devam edelim. Şu an Godot'un proje yönetim penceresini görüyorsunuz. Henüz listede bir projemiz yok. Yeni bir proje oluşturalım. Fakat daha önce dili değiştirelim. Şuradan EN'yi seçelim. Şimdi yeniden başlat dedim ve Godot yeniden başladı. Artık İngilizce bir arayüzü var. Local Project kısmı boş. New Project diyelim ve yeni bir proje oluşturalım. Projemizin adı Hero olsun. Projemizin oluşturulacağı dizin Home Alpay Hoca. Tabi sizde farklı olacaktır. Browse deyip değiştirebilirsiniz. Godot Project klasörünü seçiyorum. Şimdi buraya dikkat edelim arkadaşlar. Proje yolunda eğer bu klasör boş değilse kabul etmeyecektir. Ayrıca proje dosyalarının aynı isimli bir klasörde olması daha uygun olacak. O yüzden Create Folder diyorum ve böylece gösterdiğim proje yolunda proje için yeni bir dizin oluşturuldu. Hemen aşağıda OpenGL S3 var, OpenGL S2 var. OpenGL S2, pardon S3 masaüstü ortamları için oyun geliştirecekseniz kullanmamız gereken bir grafik kütüphanesi. Web veya mobil ortamlar için oyun geliştireceksek o zaman OpenGL S2'yi tercih etmemiz gerekiyor. Şu an OpenGL S3 seçili ve ben Create Edit diyorum. Hero adında projem oluşturuldu ve 3D sahne, daha doğrusu viewport şu anda görünüyor. Şu gördüğümüz alan viewport olarak adlandırılıyor. Sol tarafta bulunan rıhtımlardan üstte bulunan kısım Scene sekmesi ve Import sekmesini içeriyor. Scene sekmesinde henüz herhangi bir sahne veya herhangi bir düğüm yok. O yüzden bir kök düğüm oluşturmam için 2D Scene, 3D Scene, User Interface ve Other Node diye seçenekler var. Biraz sonra bunlardan uygun olana tıklayıp ilk düğümümüzü oluşturacağız. Hemen aşağıya baktığım zaman alttaki rıhtımda tek sekme var. File Systems. Bu bölümde arkadaşlar proje dosyalarımı görüyorum. Şu anda iki tane öğe var. Icon ve Default Env adında iki tane öğe var. Herhangi bir öğenin üzerine sağ tıklayıp Show in File Manager derseniz dosya yöneticisinde proje konumu açılır.
Gizli dosyaları saklayayım. Kafamız karışmasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, başlangıç dizini, daha doğrusu benim ev dizinim içinde Godot Project içinde Hero dizini varmış. İşte o Hero dizininde benim dosyalarımı görüyorum. Şimdi buraya biraz sonra kullanacağımız resimleri atalım. Onun için indirdiğiniz ders içeriklerinin içinde Godot eğitimi dizini 01 düğüm sahne. Bu klasöre de girelim ve Assets klasörüne sağ tıklayalım, kopyalayalım. Sonra geri gelelim ve Hero dizinin içine, yanlış yere kopyalamayalım, dikkat edelim. Hero dizinin içine sağ tıklayıp yapıştır dediğim zaman projemde kullanacağım öğeleri proje dizinime kopyalamış oluyorum. Dosya yöneticisini kapattım. Evet, import oldu. Gördüğünüz gibi artık File System bölümünde Assets adında bir klasör var. Bu klasörün içinde de kullanacağım resimler var. En yukarıda bulunan bu dört düğmeden ilk düğme 2D tıkladığınız zaman viewport'um değişti. Kırmızı renkle gördüğümüz yatay çizgi X eksenini, yeşil renkle gördüğümüz dikey çizgi ise Y eksenini temsil ediyor. Eksenlerin karşısında diğer çizgiler var. Sahnenin bitiş, yani viewport'umun, daha doğrusu sahne demeyelim, viewport'umun bitiş sınırlarını gösteren kılavuz çizgileri görüyorsunuz. Viewport'u zoomlamak için sol üst köşede bulunan aracı kullanabilirsiniz. Zoom aracını kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi viewport'umu ekrana sığdırmak için büyütüp küçültebiliyorum. Project menüsüne gelelim. Project Settings diyelim. Project Settings penceresi açıldıktan sonra sol tarafta projemle ilgili ayarlar yapabileceğim seçenekler geldi. Burada bulmamız gereken özellik Window özelliği. Search'e geldim. Diyelim ki Window öğesini bulmakta zorlanıyoruz. Search'e gelip buraya Window yazdığım zaman gördüğünüz gibi filtreleme gerçekleşti. Display sekmesinin altında Window'a tıklarsam ayarlar, Window'la ilgili ayarlarım da listelemiş oluyor. Şimdi bunların hepsine tek tek değinmeyeceğim. Sadece en ve boy kısmını değiştirelim. Bakalım, tecrübe edelim. Örneğin ben bunun genişliğini 800, yüksekliğini 1500 yapabilirim. Veya 600'e 1024 yapabilirim. Böylece dikey bir viewport elde ediyorum. Tekrar eski haline getirmek istiyorum. Project menüsü, Project Settings, Window ve buraya geldim. Özelliklerin başında bulunan özellik değerlerini yazdığımız kutuların hemen başında bulunan reset düğmelerine tıklarsanız ilk değerler geri yüklenir. Close diyorum ve tekrar yatay bir dikdörtgen elde ettim. Şimdi sahne oluşturmaya başlayalım. İlk olarak bir 2D scene ekleyeceğim. Şunu belirteyim arkadaşlar. Bu ve bundan sonraki derslerde de arasındaki farkı ve benzerliği sizlere anlatmaya çalışacağım. Scene dediğimiz sahne, node dediğimiz düğüm, sahne ile düğüm arasında pek bir fark yok aslında. Her sahne bir düğümdür. Her düğümde aynı zamanda bir sahne olabilir. 2D scene'e tıklıyorum ve bir node ekledim, bir düğüm ekledim. Düğümün türü şurada yazar. Sol taraftaki scene dediğim bu scene tree denilen alan, yani sahne ağacının olduğu yerde şu anda bir tane var ama ilerleyen zamanlarda yüzlerce olabilecek. Herhangi bir öğeye tıkladığınız zaman sağ tarafta Inspector bölümünde tıkladığınız düğümle ilgili değiştirilebilir öğeleri göreceksiniz. Ve bu nitelikleri istediğiniz gibi değiştirebileceksiniz. İlk olarak bu ana bir düğüm, kök bir düğüm, sahnemin en kapsayıcı düğümü. Tüm olay bu düğümün altında gerçekleşecek. O yüzden ben buna bir isim vermek istiyorum. Bir düğümün ismini değiştirmek istiyorsanız üzerine çift tıklayabilirsiniz. Veya sağ tıklayıp Rename diyebilirsiniz. Buna World diyorum. Şimdi bir düğüm daha ekleyelim. World'ün üzerine sağ tıkladık. Şimdi bu World düğümü kapsayıcı sahne düğümü olduğu için altına bir alt düğüm eklemek zorundayız. Daha doğrusu yanına değil, bundan sonraki düğümler hep bunun altında olacak. Add Child Node diyorum. Olmadı. Sağ tıkladım. Add Child Node dedim. Burada sahnemde kullanabileceğim, ya oyunda kullanabileceğim node temel düğümünden türetilmiş yüzlerce düğüm var. Biz iki boyutlu bir oyun geliştireceğimiz için Node 2 altındakileri kullanacağız arkadaşlar. Diğerlerini kullanmayacağız. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Kontrol ve Node 2 altındakileri kullanacağız genel olarak. Şu Spatial denilen ve başında kırmızımsı bir halka olan kısım 3D oyunlar için. Biz 3D oyunlar geliştirmeyeceğiz.
2D sahnede çalışacağız. Biz genelde Canvas Item altında bulunan Control ve Node 2D düğümlerini kullanacağız. Kontrol arayüz geliştirmek için olacak ve bunu kullanarak biz arayüzler geliştireceğiz. Menüler, giriş ekranları gibi. Oyunumuzu da ağırlıklı olarak Node 2D altında bulunan şu düğümleri kullanarak geliştireceğiz. Düğüm ve sahne arasındaki ilişkiyi, düğümlerin ne olduğunu birkaç deneme yapınca arkadaşlar merak etmeyin, anlayacaksınız. Oyun geliştiriciler için çok büyük bir kolaylık bu. Hiyerarşik olarak düğümler arasında ilişkiler kuracağız. Bazı düğümler, bazı düğümlerin farklı diğer düğümlerin parent olacak, yani kapsayıcısı olacak, ebeveyni olurken başka düğümlerin ise child'ı olabilecek, yani çocuk düğüm olabilecek, iç içe kullanabileceğiz. Mantıklı bir şekilde bu hiyerarşiyi kurduğumuz zaman programlama yaparken de sahneyi yeniden düzenlerken de çok rahat edeceğiz. Şimdilik bir sprite ekleyelim. Sprite'ın nerede olduğunu bilmiyorum. O yüzden search bölümüne sprite yazıyorum. Evet, sprite geldi. Create diyorum ve sprite eklendi. Tabii ki viewport'a, yani sahneye değil. Nereye eklendi? Node 2 türünde olan World düğümünün altına hemen eklendi. Bu sprite'ımız arkadaşlar oyuncumuz olacak. Yani player'imiz olacak. Ben buna bir isim veriyorum. Adı da ne olsun? Rename diyelim şuradan. Sağ tıkladım. Rename'i bulamıyorum. Niye bulamıyorum? Ha, şuradaymış. Rename dedim. Adı da arkadaşlar player olsun. Şimdi bu oyuncumu görünebilir hale getirmem lazım. Aslında sahnede şu anda sprite var. Fakat sprite görünmez, yani içi boş olduğu zaman görünmeyen bir nesne. Görünmeyen bir öğe. Bunu görünür hale getirmek için hemen şuradan Hero adını verdiğim kahramanımı sprite'ın texture özelliğine atacağım. Sprite'a tıkladığım zaman Inspector bölümünde gördüğünüz gibi özellikleri açıldı. Şu anda odaklanmamız gereken yer texture. Texture'ın karşısında ne var? Empty var. Şu anda empty, boş. Buna tıklayıp Quick Load dersem kök dizinde bulunan ve Godot'un farkında olduğu bütün resimler, imajlar, sesler, yani daha doğrusu bir sprite için kullanabileceğim öğeler listelendi. Eğer öğe sayısı çok fazla ve biz bunu bulamıyorsak istersek filtreleyebiliriz. Hero seçili, Open dedim ve bunu küçültmem lazım.
Nasıl küçülteceğim? Sprite'ın en ve boy değeri yok arkadaşlar. Bazı düğümlerin en boy değeri varken bazılarınınki yok. Bunu zamanla göreceğiz. O yüzden Sprite seçiliyken Transform'a geliyorum ve burada Scale kısmı var. Scale kısmından bunu ölçekliyorum. 0,1 ve 0,1 dedim. Evet. Gördüğünüz gibi %90 oranında küçülttüm sayılır bu. Bir sprite ekledim. Sprite şu anda seçili halde. Bunu nereden anlıyorum? Turuncu bir kenarlığı var. Bu sprite üzerinden araç çubuğundaki araçların ne işe yaradığını sizlere anlatmak istiyorum. İlk aracımız arkadaşlar Select Mode. Select Mode'a tıklayıp bir öğeye tıklarsanız sahnede seçili hale gelir ve bunu tutup sürükleyerek istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Şu araç çubuğundaki birçok öğenin, birçok aracın yapmış olduğu işi tek başına yapan bir araç bu. Köşelerdeki tutamaçlardan tutup bunu istediğiniz gibi free bir şekilde ölçekleyebilirsiniz. Fakat çoğu zaman bunu istemeyiz. O yüzden en ve boy oranının sabit kalmasını tercih ederiz. Ctrl Z yapıp geri alıyorum. Shift'e basıp şu şekilde en ve boy oranı sabit bir şekilde ölçekleyebilirim. Ben burada değişiklik yaparken şurada da değişimleri gördünüz arkadaşlar. Evet. İkinci öğemiz, ikinci aracımız Move. Taşıma aracı. Bunu tutup bununla sahnedeki bir öğeyi istediğimiz yere taşıyabiliriz. Üçüncü aracımız döndürme aracı. Bu aracı seçtiğiniz zaman tutamaçlar çıkmaz ama <clears throat> seçili olan nesneyi döndürebilirsiniz. Nasıl döndüreceksiniz? Sahnenin herhangi bir yerine tıklayıp fareyi hareket ettirerek açısını, rotation'ını değiştirebilirsiniz. Nereye göre değişiyor? Şu merkezde gördüğünüz artı işaretine göre değişiyor arkadaşlar. Peki bunu değiştirmek mümkün mü? Evet, mümkün. Yeri gelmişken iki araç sonra görecektik ama şimdi anlatayım. Şu araca tıklarsanız ardından seçili olan düğümün dönme eksenini değiştirebilirsiniz. Mesela şuraya tıklarsam artık döndürüyorum şimdi. Bakın gördüğünüz gibi dönme ekseni sol üst köşe oldu.
Şu aracımız <clears throat> arkadaşlar, bu arada şunu söyleyeyim, dönme eksenini resetlemeyi de göstereyim. Daha doğrusu herhangi bir öğenin herhangi bir değeri, özelliği nasıl resetlenir onu da göstereyim. Zaten demin görmüştük aslında, biliyorsunuz. Nesne seçili iken demiştim ki burada Inspection bölümünde özelliklerini görüyoruz. Şu özelliklere baktığım zaman örneğin Offset'e geldim. Offset'te X ve Y değerlerinin değiştiğini görüyorum. İşte bu X ve Y aslında değiştirdiğim dönme eksenidir. Reset düğmesine tıkladığım zaman dönme ekseni merkeze alındı. Position'a gelip reset dediğim zaman veya rotation'a geldiğim zaman reset dediğim zaman rotation 0, position 0'a 0, yani X değeri 0, Y değeri 0. Scale bölümüne gelir, eğer ben reset dersem koskocaman bir sprite'ım olur. Tekrar geri alıyorum. Evet, bunu da taşıyarak merkeze alayım. Şurada dursun veya şurada dursun. Bir sonraki aracımız pan aracı. Bunu tutarak sahneyi sağa, sola, yukarı, aşağı kaydırabiliyorum. Sahneyi büyütmek için demin söylemiştim. Şuradaki artı ve eksi düğmelerine tıklayabilirsiniz veya kontrole basıp farenin tekerleğini döndürebilirsiniz. Eğer Select Mode seçiliyken veya herhangi biri seçiliyken fark etmez, herhangi bir araç seçiliyken farenin tekerine tıklayarak ve parmağınızı çekmeden sağ sol yaparsanız şu aracın, yani pan aracının yapmış olduğu işi yapmış olursunuz. Şu anda normal farenin sol tuşuna tıklayıp sürüklüyorum. Ama istersem aynı şeyi farenin orta düğmesine veya tekerleğine tıklayarak da yapabilirim. Bir sonraki aracımız iki nokta arasındaki mesafe x ve y değerleri arasındaki farkı veren aracımız. Ondan sonraki aracımız arkadaşlar, bu da kılavuz çizgilerine nesneleri kilitleyen, daha doğrusu yapıştıran aracımız. Sahneyi tasarlarken öğelerin hizalı olmasını isteriz. İşte o zaman bu araçlar işe yarayacak. Ben şimdi bunu sürüklüyorum, taşıyorum ve dikkat edin, x eksenine geldiği zaman yapıştığını göreceksiniz. Hazır kılavuzlardan bahsetmişken kılavuz oluşturma olayına bakalım. Şimdi x eksenini gösteren kırmızı bir çizgimiz, y eksenini gösteren yeşil bir çizgimiz var demiştik. Bunlar aynı zamanda birer kılavuz çizgisidir. Peki farklı kılavuz çizgilerine ihtiyaç duyarsak ne yapacağız? Yukarıdaki yatay cetvelden veya soldaki dikey cetvelden istediğimiz kadar sürükleyip sahneye bırakabiliriz. Bunu kontrollü bir şekilde yaptığımız zaman sahnemizdeki nesneleri daha rahat hizalayabiliriz. Gördüğünüz gibi şuradaki Use Smart Snap açık olduğu için, aktif olduğu için Kılavuz çizgilerine yapışıyor. Bunu pasif hale getirirsen istediğin gibi hareket ettirirsin. Peki kılavuz çizgilerini nasıl yok edeceğim? Yine Select Mode seçiliyken cetvel üzerinde arkadaşlar, cetvel üzerinde kılavuz, bakın şu yanlışlıkla yeşili ve kırmızı seçmeye çalışmayın, seçilmiyor zaten. Kılavuzlar üzerine geldiğim zaman sağa sola taşıyabiliyoruz. Dikkat edin, cetvel üzerinde, yani şurada olmaz. Cetvel üzerindeyken bunu türettiğimiz diğer cetvelin üzerine getirirsek silindiğini göreceğiz. Gördüğünüz gibi. Evet, ızgaralara yapışmayı aktif hale getirirsek nesneleri sürüklerken nesneler ızgaralara yapışarak, ızgara sınırlarına yapışarak hareket eder. Bir nesneyi kilitlemek istiyorsak bu aracı kullanıyoruz. Kilit aracını kullanıyoruz. Açmak için karşısında bir anahtar var. Buna tıklarsanız kilidi kaldırmış oluruz ve artık istediğimiz gibi sağa sola hareket ettirebiliriz. Şu ızgaraları da görünmez hale getireyim. Gelelim View'e. Şunu geçiyorum. Şimdilik işimiz yok. View'e geldiğim zaman arkadaşlar, eğer Center Section dersem, Selection dersem, seçili olan nesne nerede olursa olsun, örneğin şunu alayım ve şöyle bir yere sürükleyeyim. Evet. View, Center Selection dersem seçili olan nesne ekranın ortasına odaklanır. Tabii ki konumu değişmez. Sadece pan hareketi yaparak bunu yapmış olur. Eğer View'den Frame Selection dersem gördüğünüz gibi seçili olan nesne ekrana sığar. View'den Clear Guide dersem, şu anda kılavuzlarımız olmadığı için fark etmedik ama eğer kılavuzumuz olsaydı ki yapalım, bir tane kılavuz getirdim. Şimdi dikkat edin. View, Clear Guide diyorum. Gördüğünüz gibi kılavuzları siliyor. Tekrar bunu küçültmek için tekerleği döndürüyorum. Arkadaşlar bu noktada iken şurada bahsetmediğim ne kaldı? Şurası Assets Library. Buna tıklarsanız eğer godotengine.org'a bağlanır ve orada bizim için yapılmış olan diğer topluluk üyelerinin yapmış olduğu, hazırlamış olduğu demolar, tool'lar indirilip kullanılabilir. Arkadaşlar şimdi yaptığımız çalışmayı kaydedelim. Scene, Save scene diyelim. Düğüm, en tepedeki düğüm, hiyerarşinin en üstündeki düğüm World olduğu için hazır olarak World yazdı. Hiçbir şey yapmadan save diyelim. Ve gördüğünüz gibi şurada world.tscn adında bir dosya oluştu.